atv ekranının sevilen macerası Bir Zamanlar Çukurova geçtiğimiz haftaki bölümüyle oldukça heyecanlı anlara sahne oldu. Perşembe akşamki yeni bölümden önce sevilen dizideki gelişmeleri birlikte hatırlayalım. Züleyha'ya kurulan tuzaktan haberdar olan Hakan Gümüşoğlu hemen yola çıkar. Züleyha hasarlı köprüden geçecekken Hakan silah atarak olayı durdurur.
Silah atan sen miydin?
Çolak sana tuzak kurmuş.
Ne?
İyisin ama. Sıkıntı yok.
Olaydan sorumlu adamlar sorguda Çolak'ın değil Vahap'ın adını verirler. Bunu duyan Hakan'ın sıkıştırdığı Vahap ısrarla yapmadığını söylemektedir.
Sen adam tutup Züleyha'nın canını mı kıydırmaya kalktın?
Abi ne diyorsun sen? Ben öyle bir şey yapmadım. Alakam yok benim.
Senin kafana sıkarım dedim mi demedim mi oğlum? He?
Hakan abi. Bak yemin ederim benim bu olayla hiçbir alakam yok.
Geriye tek bir isim kalır. O da her taşın altından çıkan Çolak Ağa. Kafasına silah dayanan Haşmet Çolak'ı Hakan'ın elinden can düşmanı Züleyha kurtaracaktır.
Hakan bırakır mısın silahı?
Bu pisliğin temizlenmesi lazım artık.
Bırak, bırak o yaptığı her şeyin cezasını çekecek. Bırak.
Hanım ağam doğruyu söylüyor. Beni adalete teslim et Hakan Bey.
Hakan, bırak silahı bırak. O tetiği çekersen beni yok say Hakan.
Defol lan buradan. Defol.
Çukurova'ya yeni tayini çıkan Zeynep öğretmen, Çetin'in eski bir aile dostudur. Tesadüfen tanıştığı Zeynep'i çok beğenen Lütfiye, Çetin'le birlik olup genç kadını Fikret'le tanıştırmayı kafaya koyar.
Züleyha evleniyor. Fikret'imin de onu unutması lazım.
Hem belki Zeynep ablayla iyi gelirler birbirlerine.
O zaman bir şeyler yapalım biz. Bu ikisini bir araya getirelim. Ne dersin?
Yapalım, yapalım da nasıl?
Nasıl?
Zeynep hocam, bu size gelmiş.
Ah, teşekkür ederim Cemil abi, sağ ol. Zeynep kızım, müsaitseniz bu akşam şehir kulübümüzde akşam yemeğine davet etmek istiyorum. Gelirseniz çok sevinirim. Lütfiye Duman.
Şehir kulübünde yenen yemeğin ilerleyen saatlerinde Fikret de yemeğe katılır.
Ha, Fikret abim gelir.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Çetin. Lütfiye.
Yavrum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Otursana. Zeynep'ciğim, Fikret benim kız kardeşimin oğlu. Fikret'ciğim, Zeynep Hanım da Merkez Lisesi'ne atanmış kimya öğretmeni.
Öyle mi?
Evet.
Memnun oldum.
Ben de.
Ne zaman başladınız göreve?
Birkaç gün önce, pazartesi ilk günümdü.
Aa, o kadar yeni.
Hı hı.
Hayırlı olsun, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Lütfiye Hanım ve Çetin'in planlarının ilk adımı başarıya ulaşmış, Fikret ve Zeynep birbirinden etkilenmişlerdir.
Biz Fikret'le bir ev bakacağız da. Biraz erken kalkarız, kusura bakmazsınız herhalde değil mi?
Yo, estağfurullah, estağfurullah. Tabii ki.
Lütfiyem, bu akşam bakmamız şart mı eve?
Öyle konuştuk ya yavrum. Yemekten sonra gideriz dedik ya.
Öyle söyledik de saat geç oldu. Diyorum ki sabah gündüz gözüyle baksak daha iyi olmaz mı?
Olur, tabii ki olur canım. Yarın bakarız. Sabahın şerri <laughs> akşamın hayrından iyidir değil mi?
Züleyha ve Hakan nikahlarını evde kıymaya karar verirler. Nikah günü Yamanlar konağına gelen telefon Züleyha'yı oldukça şaşırtacaktır.
Nikahınızı belediye reisimiz kıyacak, öyle değil mi Züleyha Hanım?
Evet, Lütfiye Hanım kıyacak. Geldi mi Lütfiye abla?
Yok hanım ağam gelmedi. Bakıyorum sabah belli ne gelen ne giden.
Gelmedi mi?
İşi çıkmıştır, gelir birazdan.
Alo. Benim, buyurun. Nasıl?